Herkese merhaba. Çok güzel bir e, teknikle geldim karşınıza. E, burada şimdi galiba ben hep şey yapıyorum Serapcığım. Serap da kameraman bugün. Evde neye ihtiyacım varsa zihni sinir projeleriyle <laughs> onları gerçekleştiriyorum.
Evet.
E, her zaman e, bulduğum işler önce kendime yarayacak şeyler oluyor. Öyle diyelim. E, ondan sonra da tabii ben beğeniyorsam herkes de beğeniyor. Çünkü herkesin evinde ihtiyaç oluyor ona bir şekilde.
Aynen.
Şimdi bu sefer de aklıma şey takıldı. Ben şimdi bu sene bal, bal ve arılı şeyler topluyorum. Çünkü e, çok dünyada e, arı yılı ilan edildi. Arılar korumaya alındı. Almanya'da en son duyduğum çok büyük cezalar var. İngiltere'de öyle. O yüzden ben de böyle arılı ne varsa topluyorum. Ama istediğim şeyler yok. Ne bileyim, bir tabak yok işte. Bir sürahi istiyorum falan. Onların hiçbirisi yok. Ne yapayım, ne yapayım? Ondan sonra tabii ki e, yazın boş kalınca, dersler bitince e, kafamdaki e, yapmak istediklerimi zaten bir yere yazıyorum. Ve onları gerçekleştirmek için de çalışmalar yapıyorum. Ve sonunda e, özel bir kağıda eriştim. E, bunları yurt dışından getirdim hep. E, bu kağıdımız e, e, transfer kağıdı. E, buna baskı alıyorum. Şöyle şimdi yukarıda bir öğrencimle yapıyoruz. Böyle güzel bir baskı aldık. O da bir şeyler yapıyor. Ve sonra e, bunları ben bir korumaya alıyorum bir şekilde. E, özel bir işlemden geçiyor, öyle diyelim atölyede. E, ondan sonra hemen getirdim. Arkadaşlar şöyle bir deneme yaptım. Bunlar efendim e, çıkmayan kağıtlar. Dediğim gibi zaten kağıt özel ama e, üzerine ben başka bir e, işlem de yapıyorum atölyede. E, yapıştırdıktan sonra da e, bu ürünleri ev tipi fırında fırınlıyoruz ve e, gerçekten e, bulaşık makinesiyle de defalarca yıkadım Serap. Eski bir tabakta annemin tabağıydı. Ben onun kenarına da bir tane böyle bir kuş koyacağım. Çünkü şurasını e, artık bilmiyorum hangi aşamada kırılmış. Şöyle hemen onu da yapıverelim bari.
Çok sevimli oldu.
Çok güzel oldu mavilerle, değil mi?
Evet.
Evet.
Oy, çok sevimli oldu.
Ay ne kadar güzel oldu. İyi ki kırılmış diyoruz, değil mi?
Evet.
Zaten bizim atölyede öyle bir şey var. Ee, bir şey yanlış gidince hiç üzülmüyorum. Çünkü biliyorum ki daha güzel olacak.
Aynen.
Her zaman öyle çıkıyor.
Çok nefis oldu.
Evet.
Elinize sağlık.
Tabağımız çok güzel. Yani e, bugün sizlere bu e, muhteşem e, projeyi anlatacağım. Şimdi ben bu kağıtlara baskımı aldım.
Konumuz arı ya. <laughs> Arıları bastım. Bu kağıtlara bastım. Sonra onları dediğim gibi kendim bir işlemden geçiriyorum. Onu da geçirdim. Onun için bu kağıtlarımızı da şuraya koyalım. Ondan sonra bunları çok güzel böyle kestim. Serapcığım şöyle. Ahmet kesti daha doğrusu. Böyle.
Evet.
Şimdi ne yapıyorum? Ee, su dolu bir kaba ihtiyacım var. Hemen onu alalım şöyle. Ve içine bırakıyorum. Yalnız burada tümüyle bırakıp ayrılmıyoruz. Çünkü bu üründe e, üstteki film ayrılacak. Ama ayrıldığının e, önü arkası çok önemli. O yüzden de bunu suya batırdıktan sonra e, suyun içinde kendisi yüzüp ayrılabilir çok uzun süre kalınca e, ve arkası önünü şaşırabiliriz diye suya iyice batırdıktan sonra mutlaka kenara çıkarıp şöyle bırakıyorum. Hele bu aralarım iyice küçük. Şimdi yapmayacağım. E, teker teker koyacağım çünkü dediğim gibi çok zor. Ya da şöyle yapabilirim belki. Bir tanesini iyice batırayım. Şuraya dizeyim. Kabımın kenarı güzelmiş. E, bu arada şeyi söylemeyi unuttum. Yani cama, galvanize, her yere, yani fırına girebilecek her şeyi yapabilirsiniz. Ee, çıkmadığı için, bulaşık makinesinde yıkandığı için, ama ben elle yıkamanızı tavsiye ediyorum. Daha uzun ömürlü olsun diye. Acayip güzel bir şey ya. Öyle değil mi Serap?
Çok, çok harika.
Ne yapacağım bilmiyorum.
Ben sustum, dinliyorum.
Nereye koyacağım bilmiyorum. Dedim ki vallahi takım olacak yani.
<laughs>
Şimdi hem de sizi oyalıyordum azıcık. Evet, yani şöyle birbirinden ayrılıyor. Hatta demin baktık da e, Serap'la. Şunu da içine kıvırmışız.
Orası minik katlanmış.
Evet, şöyle yapalım. Evet, tamam. Şimdi hemen yapıştıracağım yeri suluyorum. Şöyle. Tabii ki böyle havuz gibi yapmıyorum ama az da yapmıyoruz. Ve nereye yapıştıracağımın dizaynını yapıyorum. Ben şöyle bir kendime çevirip bir bakayım önce. Arım iyice içeri girsin. Kanadı falan hepsi çok önemli. Şöyle iyidir. Şöyle göstereyim size. Böyle sonra altındaki şu kağıdını çekerek bunu ayırıyorum. Evet. O kağıt önemli. O yüzden bunu atmıyoruz. Ve çok sulu sulu bir vaziyette bayağı uzun oynaya oynaya bunu buraya yapıştırıyoruz. Şöyle çeviriyorum. E, resmi çıkardığım, yani filmi çıkardığım yer, yer çok kaygan. Serapcığım bak istersen şöyle.
Evet. Evet.
O kaygan yeriyle içeriden dışarı ittirerek
Bez yerine mi kullanıyoruz hocam onu?
bezi sonra artık her şey mükemmel olduğunda Var ya böyle, e, ışıkla en iyi bakabilirsiniz. Şimdi demin güneşimiz vardı, o gitti. E, ben olmazsa ışık da açarım. Yani böyle kaldırıp şöyle ben bakacağım. Şöyle. Evet. Hiçbir, e, yapışmayan yer veya kırışıklık veya baloncuk kalmamalı. Ve bu işi biraz da çabuk yapmalıyız. Çünkü, e, kağıt bir süre sonra, e, ister istemez tabii ki deforme olmaya başlıyor. E, bunu bayağı bir, bayağı, bayağı bir oynuyorum arkadaşlar. Şimdi ben Serap'ı da çok meşgul etmeyeyim sizi de. Dediğim gibi her yer pürüzsüz, sıfır baloncuk olana kadar oynayacağım.
Hı.
Birazdan görüşürüz. Şimdi ben her yerine baktım. Serap da gördü. Bayağı bir on dakikadır, e, uğraşıyorum.
Uğraşıyoruz, evet.
Çünkü böyle bakıp hani hiç yapışmayan bir yer, yani zaten diyorum ya bir tek zorluğu bu, yoksa son derece basit bir şey. İyice yapmanız gerekiyor. Hala da görüyorum. Böyle hiç havada kalan bir yer olmamalı. Ondan sonra kırışma hiç olmamalı. Şurada var şimdi. Zaten orayı bir geçersek. Evet, güzel oldu.
Orası en zor yeriydi.
Hiçbir şey kalmadı. Nasıl güzel değil mi?
Evet.
Peki. Şimdi hemen, e, şu kağıdımızı buraya atabiliriz. Bu arada, e, daha sonrasında işimize yarar. Şunları yapacağım ama bir kendime çevireyim. Siz oradan seyredin. E, ben biraz böyle maksimalist bir insan olduğum için, e, bol bol koymayı seviyorum ama şimdi bunlar kolay. Çünkü, e, küçük parça oldukları için, e, işte baloncuğusu, osu busu çok çok zor olmayacak. Burada, e, şunu da hatırlatmam lazım. E, bir kere hiç duraksamadan yapacaksınız. Yani desen başına diyelim. E, hani başlayınca tabağı bitirmek değil amaç ama, e, mesela bunu yapıştırırken telefon çalsa bakmayacaksınız. <laughs> Çünkü, e, bir süresi var. O süreyi kaçırdığınız takdirde deforme oluyor ve kağıt kı-, e, yırtılmaya başlıyor.
Evet. Oo.
O yüzden de peçete gibi düşünün. Başlayınca onu bitirmeniz gerekiyor. Zaten bu arı hemen yapıştı gördüğünüz gibi.
Oldu, evet.
Şimdi ben bir şey daha söyleyeceğim. Ee, Hmm, diyelim ki şöyle bir şey yapıyoruz. <laughs> Ee, bunu yaparken, e, bu ürünleri yapıştırdıktan sonra on iki saat kuruması gerekiyor. Zaten onu da söyleyeceğim size ama on iki saat kuruması gerektiği için de bunu yatırıp bu tarafına yapıştırırsanız burası bozulur. O yüzden parça parça çalışmanız gerekiyor.
Hmm.
Burada bir sorun yok. Düz olduğu için ben bunu yaparken bunu bozacak bir şey yapmıyorum.
Düz de evet. Aynen. Hı hı.
Yapmamam gerekiyor daha doğrusu. O kadar onun üstüne gitmiyorum veya ilgilenmiyorum. Kuruma süresi, e, yarım saat gibi. Fakat, e, daha çok hassas olduğu için, e, on iki saat kuruması gerekiyor. O yüzden benim size tavsiyem biraz sabırlı çalışmanız gerekiyor bu işte. Sonuç çok güzel bir şey olacak ya, kimsede olmayan bir tabak olacak.
Aynen. Kişiye özel.
Birazcık da evet aynen kişiye özel.
Evet.
O yüzden de sabır göstereceğiz birazcık ve yavaş yavaş çalışacağız. Evet. İnşaattan gelen sesler.
Ve karamel acayip korktu.
Kızımdır o, karamel mi?
Ha, değilmiş.
Görmedim.
Değilmiş.
Kızımdır o. Bir tek o korkar zaten. Hemen bunu da yaptım. Ama hiç üşenmeden kaldırıp mutlaka bakıyorum. Evet. Bu şekilde birazcık yapıştırayım, tekrar sizlerle olalım. Evet, ben tabağımı bitirdim. Her bir arıda, e, yaklaşık iki dakika oyalandık galiba. Şöyle geleyim ben. Heh. Evet. Vallahi çok güzel bir tabak oldu.
Nefis görünüyor.
Kimsede olmayan. Ee, bu şimdi, e, on iki saat kuruyacak dediğim gibi, sonra fırınlayacağız. Ee, ondan sonra üzerinde ne yiyebilirim arılı tabakta?
Bal.
<laughs>
<laughs> Ballı kaymaklı kızarmış ekmek.
Tamam. Öyle bir kahvaltı tabağı yapıp bir de öyle çekelim, değil mi?
Evet. Aynen. Aynen.
Peki. Ben şimdi yapacaklarınızı anlatayım. E, hatta baştan toparlayayım. Kağıdımız özel bir kağıt. Şöyle hemen alayım şuradan şöyle. Bu özel kağıt, e, e, bu iş için zaten, e, işte arılı, çilekli, limonlu böyle setler yapacağım. E, o setleri, e, alıp kesiyoruz.
Ben bir tane çilekle ısmarlayabilir miyim?
Evet. Tabii ki, e, bu kağıtlar size gelmeden evvel de benim tarafımdan çok özel bir işleme tabi tutuluyor.
<laughs>
Çünkü o işlem sayesinde çıkmıyor. Yani direkt bu kağıdı alıp yapıştırırsak, e, çıkar. Denedim çünkü her şeyle denedim. altı yedi tane örnek hazırladım. Ondan sonra buna ulaştım.
Ondan sonra size zaten sizin yapmanız gereken bir şey yok. Kağıdı satın alıyorsunuz. Elinize gelince güzelce kesiyorsunuz ve anlattığım şekilde kestiklerinizi suya yapıştırıyorsunuz, koyuyorsunuz ama e, suda mutlaka kenarına koyun çünkü arkası ve önü çok önemli. Yapıştırmadan evvel mutlaka yapıştıracağınız yeri suluyorsunuz. E, resminizi getirip koyup yerleştiriyorsunuz. Altındaki kaygan kağıdı çıkarıyorsunuz. O kaygan kağıdı atmıyorsunuz. Çünkü onu kaygan tarafına çevirerek de onunla ilk yapıştırma işini yapıyorsunuz. Pürüzsüz olduğuna inandığınızda da kuru pamuklu bir bezle e, hava atmayacak, sakın iplikleri dökülen bir şey seçmeyin. Hemen yapışır altına e, ve deseniniz boşa gider. Temiz bir bezle de üzerinden fazla suyunu alıyorsunuz. Her e, desen yaklaşık yirmi dakikada kuruyor. O yüzden kucağınıza yatırmanız gereken, döndürmeniz gereken e, objelerde e, bu diğer desenlere değmeyecek şekilde yapın ama e, değeceğiniz bir şekil olursa en az yirmi dakika kurumaya bırakın. Ondan sonra öbür tarafını çevirin. Ama en sağlıklı kuruma on iki saat. Ben şimdi bu tabağımı on iki saat kurutacağım. Ondan sonra da ev tipi fırınınızda soğuk fırına koyuyorsunuz. yüz derecede kırk dakika mümkünse turboluda pişiriyorsunuz. Sonra e, kapatıyorsunuz fırınınızı. Bir yaklaşık kırk dakika soğumaya bırakıyorsunuz. Artık obje bütün soğuduktan sonra da kapağını açıp alıp afiyetle kullanıyorsunuz. Ben elde yıkamanızı tavsiye ediyorum.
Eliniz
Buradaki en önemli şey yaş kalmaması. Yani elinizle yıkadıktan sonra kenara bulaşıklığınıza koyup bırakırsanız da zararlı. Hemen kurulayıp kaldırıyorsunuz. Bu kadar özenmişsiniz. Ee, işte bazı mağazalardan çok güzel kristal bardaklar alıyorsunuz. İşte altın yaldızı var. Onlarda bile yazıyor. Elde yıkanır, hemen kurumanız, kurutmanız gerekir diye. İşte bunları da elde yaptığımıza göre biraz özen gösteriyoruz. Ve hemen yıkadıktan sonra e, bulaşıklığa koymuyoruz. İyice kurulayıp hemen yerine yerleştiriyoruz. Dediğim gibi tek e, korktuğum şey e, çok keskin e, çizilmelere karşı dayanıklı değil. Bu keskinlik, yani bıçağı alıp böyle cart curt curt yaparsanız onları yapmayacağımızı düşünüyorum zaten bu özel tabaklarda. Onun dışında e, maglarda, efendim tabaklarda, camda, bunları da zaten yaptıkça hep size çekeceğim. Galvanizde, her şeyde kullanabilirsiniz. İşte
Çok güzel görünüyor.
e, atladığım bir şey var mı diye düşünüyorum. Galiba yok. Bu kadar.
Ellerinize sağlık.
Evet. Bye bye. <laughs>